Afyon orman varlığı tabii son zamanlarda iki bin ikiden sonra yapılan ciddi ağaçlandırma çalışmalarıyla birlikte yüzde on dokuz civarında olan orman varlığı yüzde yirmi ikilere, yüzde yirmi üçlere çıkmış durumda. Bu yüzdelik dilim üzerinden yüz ölçümüne vurulduğunda çok yüksek bir rakam. Her sene ağaçlandırma çalışmalarımız bizlerin yine devam etmekte. Tabii çalıştığımız alanlar biraz daha insanların görmediği, daha arkası, daha ardı dediğimiz, tabir ettiğimiz yerlerde. Buralarda yine dikim çalışmalarımız devam etmekte. Geçen sene yaptığımız çalışmalar ve bu sene yaptığımız çalışmalarımız kontrollü bir şekilde devam etmekte. Daha önceki yaptığımız, diktiğimiz fidanlarımızın bakımları da yapılmakta. Sadece dikimle kalmıyoruz. Diktiğimiz fidanların büyütene kadar başarı oranlarını belli bir düzeyde tutacak şekilde bakımlarını da yapıyoruz. yüz elli hektar sadece bin beş yüz dönümlük alan içerisinde ağaçlandırma faaliyetimiz var. Mera ıslahı çalışmalarımız var. Toprak muhafaza erozyon kontrolü çalışmalarımız var. Ee, yeküne vurduğumuzda ciddi bir oran teşkil etmekte. Ee, buralarda sizlere gösterdiğimizde İnşallah orada hep birlikte neşe içerisinde o fidanları gördüğümüzde e, sevineceğimizi umut ediyoruz.